Ve evet, yayındayız. Çok güzel. Herkes eee, tekrardan hoş geldiniz. Eee, şu an bir şey okuyorum bir yandan herkesten dediğim ondan <laughs> dolayı kusura bakmayın. Kanalıma hoş geldiniz. Eee, uzun süredir neredeyse en son bir Pendik maçından sonra yayın yapmıştık. Eee, onun haricinde daha sonrasında süreç biraz durgundu, öyle söyleyeyim. Hani süreç içinde şu an bir tek Tayfur Bingöl şeyi e, hani gündeme geldi ve oldu. Onun haricinde böyle gündemde çok büyük bir hareketlilik olmadığı için biraz YouTube'daki bu yayınlara ara vermiş bulundum. Ee, tabii ki her şeyi bir yandan aynı anda götürmeye çalışıyorum. Bir yandan editler ki halihazırda mesela yarına ya da bir sonraki güne bir edit yetiştirmeye çalışıyorum kanala. Ee, bunun haricinde shorts videoları olsun, Twitch canlı yayınları olsun vesaire. Ee, buraya bazen şey yapamayabiliyorum. Yani bunun için kusura bakmayın. Ee, öncelikle maçın genel bir değerlendirmesini yapalım. Ee, Beşiktaş iki sıfırlık net bir galibiyet aldı. Ee, bu yani belki çok yüksek bir tempoda oynanan bir maç olmadı. Ee, hani aman aman böyle yüksek bir tempo yoktu. Fakat e, Beşiktaş doğru bir hani tempo üzerinde özellikle ilk yarı hani Sivas'ı e, hızlı top çevirmeyle çok böyle hani topu geri kazanma süreleriyle vesaire e, bir noktada tuttu ve ilk yarı zaten Sivas'ın hani etkin bir atağı dahi yoktu. Sivasspor sürekli e, belli bir hani alana hapsolmuş gibi duvara karşı hani oynadılar resmen. Tam çıkmaya çalışırken Gedson çıkıyor. Tam çıkarlarken Hacı Ahmetoviç çıkıyor. Rozier çıkıyor. Onur çıkıyor. Necip de yine bugün çok e, bence şey oynadı ve ilk yarı dediğim gibi Beşiktaş e, rakibini adeta hani tek kale maça çevirdi. E, İkinci yarı tabii zaman zaman e, tempoyu düşürmeye çalışırken rakibe verdiğimiz fırsatlar oldu. E, bunun dahilinde Sivas birkaç tehlikeli pozisyon diyebileceğimiz pozisyonlara girdi. Özellikle Mert'in çok kritik bir kurtarışı var. E, yanlış hatırlamıyorsam Barov'du oyuncunun adı. E, yanılıyorsam beni düzeltin. Ayağına yatarak aldığı bir pozisyon var. Bence çok e, kritik. O dakikada bir gol yesek maç belki çok yine farklı bir yere gidebilir. Belki de Pendik maçının bir benzerini yaşayacaktık. Hani şey olarak, stres, sıkıntı olarak. E, Mert o konuda, o pozisyonda çok iyi müdahale etti ve e, bu sayede maçı iki sıfıra tutmayı başardık. Bireysel performanslara gelirsek, e, Mert dediğim gibi doğru yerde doğru zamanda görevini çok layıkıyla yaptı. E, bunun haricinde bugün Aboubakar biraz e, gözüme şey geldi. Şu, o da şu yüzden, tamam evet belki Dinamo Kiev maçından sonra yani yorgunluğu olabilir, kendini yıpratmak istememiş olabilir.
E, bunlar var fakat e, hani topla buluştuğu anlarda bile sanki böyle bir hani maç bitse de gitsek e, şeyinde şey yaptı biraz. E, o yani dediğim gibi çok normalde Aboubakar hani daha böyle sıra dışı gollerin adamı ki kendisi yine dediğim gibi kötü oynamadı ama o şey yoktu yani o. Hani topu bir alayım da rakibi bir deleyim geçeyim o istekli tam Aboubakar'ı göremedim. Onun haricinde e, Onur Bulut yine sol tarafta bence görevini layıkıyla yerine getirdiğini düşünüyorum. Hani Onur'u nereye koyarsak koyalım elinden geleni yapıyor. Hani bir şekilde e, ön plana hani çıkmasa da on üzerinden altıyı her zaman bir şey, bize veriyor. Hücumda da savunmada da bazen pozisyona giriyor, kaçırıyor falan ama dediğim gibi hani oyuncunun kapasitesi belli ve e, ondan çok daha fazlasını bekleyemeyiz hani şey olarak. Rosier yine iyiydi. E, Rosier kötü değildi. Hani yine bindirmeleriyle olsun, savunmadaki müdahaleleriyle olsun e, çok yerinde güzel şeyler yaptı. Bunun haricinde bugün Chamberlain ilk defa on birde başladı. Chamberlain e, ilk yarı özelinde söylüyorum özellikle. İyi bir yani topu hızlı çevirmemiz konusunda iyiydi. Zaten Chamberlain'den eğer şey beklersek bu bizim hatamız olur. Ee, hani Chamberlain alsın, bir tane asist yapsın, bir tane de sıksın, gol atsın. Hani Chamberlain tam şöyle yani belki oyun repertuarına ekleyebilir zamanla ama şu an bunu beklemek çok doğru olmaz. Ee, ama iç saha maçlarında özellikle bu tip maçlarda bize şu an için e, bir e, oyun yani hani bir sekiz numara olarak hani oyun kurucu sekiz gibi hani biraz daha böyle on numaramsı değil ama oyunu da yönlendirir. Hani Hacı Ahmetoviç nasıl altıdan yönlendiriyorsa o da böyle sekiz numara şeklinde yönlendirir. Gedson da daha top taşıyarak zaten oyunu şey yapan bir oyuncumuz. Hani, e, hani bu tip şeylerimiz var. Onun haricinde Gedson yine bugün mükemmeldi. İlk yarı ikinci yarı fark etmeksizin bence çok iyi oynadı ki zaten Gedson takımın hani bel kemiği gibi hani çık, yani Şenol Güneş rica etse çıkmayacak yani. Ee, ki zaten en iyi oyuncumuz olduğu için ben de çok çıkması taraftar değilim. Ee, o yönden çok iyi. Hacı Ahmetoviç yine kusursuz'a çok yakın oynadı. Ee, çoğu yerde doğru müdahaleleri, doğru paslarıyla, hani doğru oyun görüşüyle arada sırada hani ben en azından buradan <laughs> gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Ee, bazı noktalarda işte Gedson da olsun, Chamberlain de olsun, e, yeri geliyor Necip Omar Colley ya da Hacı Ahmetoviç. Hani bazı noktalarda o, o pası şeyi göremiyorlar ama yapacak bir şey yok. Hani oyuncular sonuçta ellerinden geleni yapıyorlar. Ee, en azından hani şey olarak bu verdikleri mücadelede karşılığını alıyoruz. Ee, Omar Colley yine bugün kusursuza yakın oynadı. Golünü de attı. Ee, bu şekilde yani savunmacıdan alınan katkılar, skor katkıları özellikle bence çok önemli. Yani senin savunmandan aldığın işte bu bek olur, stoper olur fark etmez. Ee, bazı maçlarda böyle hani gol katkısı, örnek veriyorum kilde açan gol.
Ya da işte deplasmandasın, hani maç sıkışmış artık böyle bir şey yapamıyorsun. Rakibi iyice kapanmış. Duran toptan işte buna benzer gelen goller hani e, bunlar çok kritik önemli goller. Çünkü gol yiyen rakip ister istemez direnci düşer. Bu sayede daha da kolay kilidi hani daha açar açmış olursun ve ardı arkası gelir zaten. Mesela Rashica'nın golünde Muleka'nın iyi presi, Abubakar'ın iyi çevir, hani çevirdiği top. Ardından Rashica da çok klas bir tek vuruş yaptı. Güzel bir gol. Dediğim gibi Omar Colley iyiydi. Golün haricinde de iyiydi. Necip aynı şekilde e, yine vazifesini yaptı ve e, gayet de iyi oynadığını düşünüyorum. Yani bu maç özelinde. E, onun haricinde Rashica e, attığı gol çok güzel bir tek vuruş yapıyor. Yani harika bir e, hani alayım bir durdurayım, bekleteyim, göreyim, vurayım değil. Direkt tek vuruş köşeye. Yani topun geldiği yöne güzel bırakıyor. Bunu her kanat oyuncusu her şey yapamaz. Hani ben, en azından benim e, hani ben kendi futbol bilgime dayanarak söylüyorum. Yani topun geldiği yöne direkt tek vuruş bırakmak bir meziyettir. Bu güzel de bir meziyet. Soğukkanlılıktır. Güzel bir soğukkanlılık. Bunun haricinde e, hani sol tarafta yine Muleka bence bugün en iyi maçlarından birini oynadı Muleka ve Şenol Güneş'in, Burak Yılmaz'ın ufak ufak dokunuşları sanki belli oluyor. Kamp, hani özellikle takımın pres gücünde, takımın dinamizminde e, gerçekten şey yapıyor. E, hani nasıl söyleyeyim, katkı veriyor yani. Sevilir sevilmez ya da oyun tarzı beğenilir beğenilmez ama kişisel olarak e, hani elinden gelen mücadeleyi veriyor. Elinden geleni ardına koy, hani şey yapıyor. E, basıyor, koşuyor, bir arka direğe koşular yapıyor. Abubakar'ı rahatlatmak için içeriği karıştırmaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Ve bence yine söylüyorum hani şu ana kadar oyun yani oynadığı maçlar içinde en iyi maç bu diyebilirim yani rahatlıkla. En azından bireysel performansı olarak kendisine. Ha çok mu alıp böyle harika işler yapıyor? Hayır. Ama e, nasıl diyeyim, ilk gelen Muleka ile şu anki Muleka arasında bir fark var yani. Bu çok gözle görülür. Islıklamalar var, şeyler var. Bunlar dediğim gibi kişilerin kendi görüşü fakat ben çok doğru bulmuyorum. Kendim nacizane şahsi görüşüm. Onun haricinde Abubakar dediğim gibi bugün belki çok vasatın üstüne çıkamadı ama Abubakar'ın varlığı bile o zaten stoperlere verdiği korku, şey, endişe. Abubakar kötü oynarken bile çünkü gol atabilen bir oyuncu. Hani çıkar bir anda tak diye saplar, bakar kalırsın. Böyle bir oyuncu. O yüzden yani e, dediğim gibi hani kötü oynadığı maçta bile rakibi tedirgin etmesiyle bence şey yapabiliyor zaten çok rahat şekilde.
E, rakipleri tedirgin edip e, bize alan sağlayabiliyor. Keza bugün işte Rashica'nın golünde yaptığı asistte mesela sahada neredeyse yokken bir anda sola bir deplase oldu. Bir anda tek top çevirdi ve Rashica güzel bir gol attı. Yani bu şekilde dediğim gibi takım ilk yarı zaten maçı kopardı. İkinci yarıda Şenol Güneş hani Dinamo Kiev maçında verdiği yorgunlukta tempoyu yavaş yavaş düşürttürdü ve e, dediğim gibi bir iki pozisyon haricinde Sivas'a doğru düzgün pozisyon vermeden maçı tamamlamış olduk. E, bazı şeyler var. Mesela e, Sivasspor'un yanılmıyorsam altı numarası, şu an ismi hafızamda kalmamış. Sivasspor'un altı numarası belli pozisyonlar dahilinde de fazlasıyla sert oynadı ve sadece hani bir kez en sonunda hani sarı kart verme teşebbüsünde bulundu hakem. Hani maçın içinde net böyle kırılma anları olarak göreceğim yer. Bence öncesinde de sarı kart görmeliydi zaten ve sarı kart görseydi muhtemelen oyundan atılacaktı. Belki Sivas iyice düşecekti oyundan ve maçın skoru çok daha farklı bir yere gidecekti. Çünkü gerçekten çok sert fauller yaptı. Bunun haricinde ikinci yarı giren oyuncularımızdan benim be, hani en azından şey olarak beğendiğim. Ben Bahtiyar'ı zaten bireysel olarak da kendisini beğenmiştim. Dinamo Kiev maçlarında da olsun, şeyde de olsun iyiydi. Rebic geçen maç sanki bir, bir tık daha iyiydi e, Dinamo Kiev maçlarında falan ama e, yani bu maç sanki böyle yine kötü değildi, iyiydi fakat e, yani dediğim gibi biraz daha zamana ihtiyacı var gibi Rebic'in. Çünkü yavaş yavaş oturacak gibi sanki böyle bir anda olmayacak gibi gözüküyor en azından şu an için. Onun haricinde Cenk girdi bugün. Cenk de yine yavaş yavaş bu adaptasyonunu, adaptasyonundan kastım e, oyun içi şeyini, bu istikrarını yine işte o hani bir anda dönüp alıp vuran Cenk işte ya da ne bileyim bir anda tık diye kafasıyla bırakan Cenk e, yavaş yavaş gelecek. Hani maç temposu sonuçta kaybetti. Kamp dönemini tam olarak geçiremedi vesaire. E, zamanla onları da şey yapacaktır. Çünkü Cenk, Rebic, işte Bahtiyar bunlar iyi silahlar elimizde, gerçekten kötü değil. E, Chamberlain ve Rashica zaten kadroya oturdu gibi daha da oturacaktır. Hani daha da maç tempoları yükselecektir benim hani gördüğüm kadarıyla. Bu daha henüz yüzde altmışları falan Chamberlain'in diyelim belki de. Hani belki o kadar bile değil ama hani ilk yarından bakarsak hani şu an için o kadarını belki de anca oynayabiliyor. E, ikinci yarı çünkü bayağı düştü oyundan. Yine Salih e, rotasyonda şey olacak. Şimdi bugün nasıl çıktık mesela? Mert, e, Onur, diğer Türk kimdi? Sahada düşünüyorum. Ha, Necip. Mert, Onur, Necip çıktık mesela. İşte bu zamanda ne olacak? Masuaku geri dönecek. Yani elbet dönecek Masuaku.
Başakşehir'de de Emre Belözoğlu dönemi sona ermiş. Öyle bir son dakika şey geldi. Ee, mesela dediğim gibi Masuaku geri dönecek. Muhtemelen Rozier de iyi oynuyor. Bakın yani Rozier de gayet iyi oynuyor. Benim tahminim Tayyip, Mert, Salih Hoca düşünmeye belki bilir. Ee, hani şeyden dolayı Chamberlain'den daha fazla katkı alabilmek için. Cenk oynayabilir ama Muleka gerçekten bakın. Muleka'yı da kesmek kolay değil. Gerçekten söylüyorum. Lig maçlarında bazı durumlarda Beşiktaş'ın iş, yani ben Şenol Güneş'i bu yönden düşünüyorum, çok zor. Hani kimi nasıl nereye kessek her türlü sıkıntı yaratıyor. Bu biraz kötü. Yani neden kötü diyeceksiniz. Ee, şöyle bir şey var. İleride şimdi Muleka'yı kesmek demek senin belki şey yapacaksın ama pres gücünü gerçekten düşürür. Hani nasıl ki zamanında Şenol Hoca Olcay Şahan'ı oynatıyordu, hatırlayın. Herkes şey diyordu ya hoca bu Olcay da ne buluyor işte kenarda Kerim Frei var. Hocam oynatsan oyna işte. Yani bir nevi yine benzer bir durum yaşıyor Beşiktaş. Şu an için Muleka hani böyle bir belki çok değerli bir oyuncu gibi gözükmüyor. Mesela zamanında hatırlayın. Atiba'da herkes şey diyordu ya bu adamda ne var? Yana atıyor, sağa atıyor, sola atıyor, sağa atıyor. Ama işte takımda herkes general olamaz. Böyle bir gerçek de var. Takımda bazı kişiler asker olacak ki generaller de işini rahatlıkla yapsın. Muleka çok koşacak ki Aboubakar az koşacak. Bu sayede Aboubakar gol pozisyonuna girdiğinde golünü atacak. Aynı şekilde Rashica koşacak ki Chamberlain'in o orta sahadaki Gedson ve Amir'in ağırlığını Rashica biraz da kaldıracak. Hani bazı kişiler asker görevinde oynar. Hani birçok takımda bu böyledir. Bütün generallerin toplandığı takımlar da var Beşiktaş döneminde veya başka takımların döneminde. Talisca, Negredo, Pepe, Babel. Mesela hatırlayın bu kadroları. Bu kadrolar kötü müydü? Değildi. Ama ligde dördüncü oldu. Yani anlatmak istediğim nokta şu. Takım içi uyum. Maaşların doğru zamanında ödenmesi, aynı zamanda takımın bir oyun planına hani adapte olarak oynaması. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Hani sen örnek veriyorum dört tane Aboubakar koyarsan senin bu sefer hangi oyuncun koşacak? Hangi oyuncun pres yapacak? Hangi oyuncun pas alışverişini hani şeyini belirleyecek, temposunu belirleyecek? Hani olaya bir biraz da bu açıdan bakmak gerek. O yüzden Beşiktaş'ın ufak tefek böyle sıkıntılar yaşayacak gibi gözüküyor şu an. Dediğim gibi oyuncuların form grafikleri yükseliyor ve Şenol Hoca gerçekten bu durumda kimi kesecek, ne yapacak hiçbir fikrim yok. Belki yani bilmiyorum olur mu ya da mantıklı mı tam kestiremiyorum. Çünkü ben kafamda yapamıyorum kadro şeyini.
E, ne yaparsa hadi Anadolu takım maçlarını bir şekilde kimi şey yaparsan şey yap, çok ufak oynamalarla takım büyük performans değişikliği göstermez. Ama büyük maçlarda nasıl bir on bir ile çıkılacak ki bu takım şey yapacak. E, hem oyun istikrarı bozulmayacak hem takım içi hani bir anlaşma şeyi vardır hani oyuncular arasında, mesela bunlar daha iyi anlaşıyordur. Bunlar henüz daha adapte olamamıştır gibi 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 bir sürü farklı şey var. Yani neyse ki kalecimiz Türk. Ben buna çok seviniyorum. Ee, ama dediğim gibi yani bazı noktalarda sıkıntı var belli. Yani bir yerde hoca birini istemese bile kesecek. Kesmek zorunda kalacak. Ha yine altmıştan yetmişten sonra oynatacağı oyuncular da var. Ama dediğim gibi bir ilk on bir başlamak var. Mesela bugün bakın nasıl başladık. Ha eksiklerimiz, sakatlarımız çok vardı ama nasıl başladı? İşte Chamberlain, Gedson, Hacı Ahmetoviç, solda işte Muleka, Rashica, Aboubakar mesela bakın ilerinin rahatlığına bakın. Ama şimdi Masuaku da dönecek. E, Tayyip de dönüyor. Şimdi Rosier'i kesemezsin. Rashica kesilmez bu te- şeyde tempoda iyiyken. Yani dediğim gibi hocanın orada bir böyle şeyi olacak artık. Orada e, şeyi düşen mi kesilir? E, performansı düşen mi kesilir? Yoksa Omar Colley'i de kesemezsin bu performansla oynarken. Yani gerçekten e, hocanın işi zor. Bu yönden ben söyleyeyim. E, sanki burada kurban Muleka olacak gibi ama çok da içime sinmiyor açık konuşayım. Hani Muleka harika oynuyor, çok yetenekli demiyorum. Bakın çok harika oynuyor, yetenekli demiyorum. Bahtiyar da oynasa ben okeyim. Bahtiyar da iyi, rahatlıkla oynar orada. Ama dediğim gibi yani sanki böyle bir sıkıntı yaşayacak Beşiktaş bu kadro kurma en azından şeyinde. Çünkü dediğim gibi Muleka'yı kesmek demek oyuna Muleka'nın sonradan girmesi gerektiği demek. Çünkü Şenol Hoca gayet şey yapıyor onu. Hep oynatıyor ve üstünde de duruyor. Ee, ama bakalım bilmiyorum yani forma rekabeti nasıl oluyor? Mesela ileride Aboubakar Cenk, solda Rebic Muleka mı olacak? Hani şey bu şekilde mi olacak forma rekabeti? Bahtiyar zaten her yerde forma rekabetinde. Kim kesilse Bahtiyar her türlü oynayabilir. Aynı şekilde Onur Bulut da hemen hemen öyle. Ee, bu yüzden dediğim gibi yani orada bir sıkışıklık var. Ee, Beşiktaş'ın kadro yapılanmasıyla da alakalı bu biraz e, kötü. Mesela geçen sene bu çok kolaydı. Niye? Çünkü bu kadar oyuncu yoktu. Sola Cenk'i atıyordun. Mecbursun. Çünkü Muleka formda değil ve e, Cenk tek alternatif seçenek orada. Aynı şekilde Salih'in de ne yedeği vardı ne alternatifi vardı. Yani orada bir nasıl yapacak Şenol Hoca hiçbir fikrim yok net olarak. Çünkü kimi kessem ben adalet terazinde oturtamıyorum. E, tam olmuyor benim için şeyde, teoride.
E, ama bakalım, ha belki hoca zaman zaman, ben mesela bugün bir maçın bir bölümünde düşündüm. dört dört iki baklavayı mı deniyor hoca diye. Gedson, Demir Ege, Hacı Ahmetoviç arkalarında, önlerinde Bahtiyar, Abubakar Muleka gibi bir denemeye mi gitti diye düşündüm hoca ama e, orada da tabii hoca artık sonradan şeyi Bahtiyar'la Muleka yine kanatlarda devam etti. Ama denenebilir miydi? Bence denenebilirdi. Gayet şey bir e, deneme olurdu. Kötü bir deneme de olmazdı. Çünkü beklerin zaten seni bindiriyor sürekli. E, bu kötü bir deneme olmazdı. Ama dediğim gibi onun haricinde kadro yapılanmasında Beşiktaş'ın bazı sıkıntıları olacak. Belli oyuncular iyi oynasa bile kesik yemek zorunda kalabilecek. E, bunlar da kötü yani şeyler. Ben içime pek sinmiyor, öyle söyleyeyim. E, ya da oyunun oyunun gidişatı kötüye gider diye çok şey yapamıyorum. E, hani örnek veriyorum. Neden Muleka'nın pres gücünden mahrum kalayım ya da neden işte Chamberlain'in oyun aklından mahrum kalayım? Neden Rashica'nın e, kalitesinden, pres gücünden mahrum kalayım gibi gibi e, kafamda şeyler oluşuyor ve bu da e, kötü, gerçekten kötü yani. Dediğim gibi yani nasıl bir kadro çıkacak ben de merakla bekliyorum ama burada olan ya beklerden birine olacak ya kanatlardan birine olacak. Yani çok hoş değil ama e, dediğim gibi yapacak bir şey yok. Benim kendi görüşüm sanki e, Muleka hoca istemese bile mecburen kesmek zorunda kalacak gibi. E, ya da dediğim gibi Chamberlain biraz daha belki Chamberlain diyecek yani sen hazır olana kadar ya da seni sonradan atalım oyuna falan diyecek ilk zamanlar sezonun başında. E, hani Salih'le başlayacak, sonra Muleka çıkacak, Chamberlain girecek, e, Salih Cenk değiştirecek gibi gibi gibi. E, bu tip şeyler olacak sanki benim en azından e, nacizane aklıma bu şekilde geliyor. Benim diyeceklerim maç hakkında bu kadar. Ee, zaten dediğim gibi Beşiktaş güzel bir galibiyet aldı. Ee, hani oyuncuların bireysel performanslarını değerlendirdik. Maçın genel bir analizini yaptık. Ee, hani Beşiktaş dediğim gibi Pendik'te ufak bir kaza yaşamasaydı, bence bu bir kaza. Hani biraz kumpas tarzı bir kaza. Biraz artık e, Beşiktaş'ın da performanssal kazası yaşadı. E, ama Şenol Güneş takımları bunu birinci ya da ikinci haftada muhakkak yaşıyor yani, yaşamadığı şey değil. E, o Şenol Hoca'nın bu şeyini biliyoruz. E, o yüzden dediğim gibi kadroda umarım Şenol Hoca zamanla o şeyi tutturacaktır. E, o kimyayı, o oyuncu dengesini tutturacaktır.
E, çünkü dediğim gibi ben yani tabii Şenol Hoca bunu daha iyi bilir kendisi ama o adalet terazisinde gerçekten Şenol Hoca'nın da ben adım kadar eminim zorlandığı çok nokta oluyordur. E, bu da yani Şenol Hoca'ya tatlı bir telaş mı desem artık bilmiyorum ama bunu en güzel şekilde oyuncuların bireysel güncel performansları, form grafikleri, form durumları belirleyecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, zaten burada YouTube'da kalıyor canlı yayınlar. Ee, daha sonra izleyenlere de şimdiden teşekkür ediyorum. Canlı olan, gelip izleyen, beğeni atan, yorum atan herkese teşekkür ediyorum. Ee, yine böyle maç sonlarında, maçlardan sonra, maçlardan önce YouTube'da olsun, Twitch'te olsun veya başka şekilde olsun böyle yayınlar yapmaya devam edeceğim. Sık sık yayınları e, elimden geldiğince burada tutacağım. Twitch'te zaten yapıyorum. Buraya videolar atmaya çalışıyorum editleyip. Şimdi e, muhtemelen yemekten sonra bir yine oturacağım, edit yapacağım. Elim yani gücüm yettiğince, uykum gelmedikçe, çünkü bir yandan çalışıyorum. Hani hepsi e, bir yandan bir yandan bir ilişkim var, bir yandan bir hayatım var. Yani hepsini e, aynı çark içinde çevirmek gerçekten e, kolay değil. İyi bir mental istiyor, iyi bir direnç, vücut, kafa yapısı istiyor. E, ama dediğim gibi e, hani Beşiktaş'ın e, de, işte güncelde bir şey olsun veya e, transferle ilgili bir şey olsun, maç için olsun, maç analizi olsun. Burada canlı yayınlarda bir şekilde gelip veya Twitch'te belki canlı yayınlarda yine e, birlikte olacağız. E, bugün normalde amca ve Furkan'la gelecekti yayına. Yani en azından öyle bir şeyimiz vardı. Furkan'ın elektriği gitti. O bir yandan <laughs> talihsiz bir durum. Maç tam başlamadan önce gitti. Birlikte izleyecektik hatta. Ee, amca işte galiba misafiri var, tam bilmiyorum. En son öyle bir şey vardı. Gibi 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 talihsiz şeyler oldu. Çok da fazla uzatmayayım, vaktinizi çalmayayım. Ee, dediğim gibi umarım Beşiktaş şu an bir güzel ivme kazandı. Ee, galibiyetler devam ediyor. Namağlup şekilde Şubat ayından beri devam ediyor. Bunu umarım sürdürebilir Şenol Hoca. Transferler bu milli arada özellikle iyice adapte olurlar ve bunun akabinde de zaten e, dediğim gibi Şenol Hoca'yı gerçekten çok tatlı bir telaş bekliyor. Ben kendim düşününce kimseyi kesemiyorum, olmuyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Umarım Şenol Hocam en doğru kararı verir. E, ve gerçekten daha iyi, daha dirençli, daha dinamik bir Beşiktaş izleriz. Tekrardan teşekkür ediyorum. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.